Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışlık hazırlıklara başlıyoruz. Nişasta kullanmadan çok az şekerle çok lezzetli çayın kahvenin yanında tüketebileceğiniz, çocuklarınıza atıştırmalık olarak verebileceğiniz çilek pestili tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Videodaki tarif için iki kilo olgunlaşmış büyük boy çilek tercih ettim. Çilekleri derin bir kabın içerisine aktardıktan sonra bir miktar sirke ilave edip bol su ile beklettim. Yaklaşık bir beş altı dakika kadar sirkeli suda çilekleri beklettikten sonra birkaç kez de duru su çıkana kadar yıkadım. Çilekler yeterince yıkandıktan sonra artık süzgece alıp çilekleri temizlemeye başlıyorum. Çilekleri süzdükten sonra yeşil bölümlerini bıçak yardımıyla alarak çilekleri gelişigüzel birkaç parçaya ayırıyorum. Çilekleri ne kadar çok parçalarsanız o kadar rahat suyunu salacaktır ve hızlıca yumuşayıp pişecektir. Mutlaka birkaç parçaya bölmeye özen gösterelim. Evet, çileklerin tamamını doğradım. Şimdi uygun bir tencerenin içerisine çilekleri aktarıyorum ve iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Sizler çileklerinizin lezzetine göre şeker miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Şekeri ilave ettikten sonra tencerenin altını yakıyorum. Büyük ocakta hararetli bir şekilde çileklerin sulanmasını bekliyorum. Bu esnada gördüğünüz üzere spatula yardımıyla çilek ve şekerlerin iyice karışmasını sağlıyorum. Evet, artık çilekler sulanmaya başladı gördüğünüz gibi. Ocağın altını kısıp çilekleri pişmeye bırakabiliriz. Ara ara kontrol edelim mutlaka, taşma yapabilir. Kapağı kapatıyorum ve daha hızlı bir şekilde çileklerin sulanmasını sağlıyorum. Yaklaşık on beş dakika çilekler bu şekilde piştiler. Gördüğünüz üzere oldukça sulandılar ve yumuşadılar. Ara ara karıştırıyorum ki dibine sarmasın, buna dikkat edelim. Ve, e, kapağını kapatmadan yaklaşık bir on dakika daha kaynatıyorum. Hemen size on dakika sonrasını göstermek istiyorum. Bakın, fazla suyu kapağını kapatmadığımız için buhar olup uçtu ve artık çilekler pişti. Şimdi çilekleri blenderdan geçirebilirim.
Büyük parça kalmayacak şekilde blenderdan bütün çilekleri geçiriyorum ve pürüzsüz bir doku elde ettikten sonra bir beş dakika pestil harcını dinlendiriyorum ki tamamen özleşsin. beş dakika sonrasında artık tepsilere dökmeye başlayabiliriz. Pestilleri kurutabilmek için fırın tepsisi kullanıyorum ve fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt seriyorum. Yağlı kağıt da sağa sola kaymasın diye mutlaka altını biraz ıslatıyorum ki böylelikle pestili dökerken ve düzeltirken sağa sola kaymalar olmuyor. Gördüğünüz üzere ara ara tenceredeki pestil harcını karıştırıyorum ve kepçe yardımıyla tepsiye boşaltıyorum. Yeteri kadar pestil harcını tepsiye aldıktan sonra bir pasta spatulasıyla düz bir zemin oluşturuyorum. Sizler bu işlemi yaparken hamur kartından ya da normal bir spatuladan yardım alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ince bir zemin oluşturmadım. Ben güneşli bir yere koyup rahatlıkla kurutabileceğim. Eğer sizin de yaşadığınız şehir güneşli ise daha kalın tutarak daha lezzetli pestiller, daha dolgun pestiller elde edebilirsiniz. Evet, düz bir zemin elde ettikten sonra şimdi üzerine fındık ilavesi yapıyorum. Sizler dilerseniz ceviz ya da antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Susam da dökebilirsiniz. Damak zevkiniz neye uyum sağlıyorsa, neyi seviyorsa o şekilde pestilleri lezzetlendirebilir ya da sade olarak da tüketebilirsiniz. Vermiş olduğum ölçülerden toplamda üç adet tepsi hazırladım. Sizler daha ince zemin hazırlayarak dört ya da beş tepsi hazırlayabilirsiniz ama çok ince yapılan pestiller yeteri kadar lezzetli olmuyor diye düşünüyorum. Hem de tüketimi de rahat olmuyor. Özellikle benim gibi küçük çocuklarınız varsa daha kalın dökerseniz daha lezzetli ve daha, e, damak şenlendiren bir lezzete kavuşursunuz. Şimdi hızlıca bütün pestil tepsilerini hazırlıyorum ve güneş için hepsini dışarı alıyorum. Evet, son tepsiyi de Antep fıstıklı yapıyorum. Sadece renk uyumu olarak değil, lezzet uyumu olarak da gerçekten birbirlerine çok yakışıyorlar. Bütün tepsileri yan yana dizerek sizlere şöyle bir son halini göstermek istiyorum. Tepsilerin tamamını bahçeye kaldırdım ve güneş olan yere yerleştirdikten sonra iki gün boyunca bu şekilde kuruttum. Toplamda iki günde çok güzel bir şekilde kurudu ve pestiller gördüğünüz gibi parlaklar. Güneşin altında daha da parlak bir şekilde kuruyacaklar. Son halini hemen sizlerle paylaşıp pestillere şekil vermek istiyorum.
İki gün sonra gördüğünüz üzere pestil e, buruşmaya başlamış. Aslında pestil değil, altındaki yağlı kağıt buruşuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Elinizi değdirdiğinizde de parmağınıza yapışmıyorsa artık pestiller hazır demektir. Şimdi sizlerle birlikte altındaki yağlı kağıtları çıkarmaya başlıyorum. Pestillerinizi iyi bir şekilde kurutursanız benim gibi böyle rahatlıkla yağlı kağıttan çıkartabilirsiniz. Şimdi yağlı kağıttan çıkarttıktan sonra sizlere kalın bir pestil döktüğüm halde nasıl güzel kuruyup da inceldiğini ve alt zemininin rahatlıkla göründüğünü göstermek istiyorum. Hem parıl parıl hem de iştah açıcı bir görüntüsü oluyor. Pestillerin bir miktarını dolgulu yapmak istediğim için yaklaşık yüz gram kadar ceviz içine rondonun içerisine alıyorum ve bir tatlı kaşığı kadar da bal ilavesi yaptıktan sonra birbirine iyice yapışana kadar, toz haline gelene kadar güzelce rondoda çektiriyorum. Pestilleri rulet yardımıyla dilimlere ayırıyorum. Yapmak isteyeceğiniz şeklin büyüklüğüne ve durumuna göre dilimlerinizi istediğiniz genişlikte kesebilirsiniz. Ben biraz geniş, büyük muska şeklinde olanlar için biraz da küçük olacak şekilde hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte önce muska kesim dolgulu, sonrasında da rulo hallerini paylaşmak istiyorum. Hazırlamış olduğum iç harcından bir tatlı kaşığı dilimin üzerine yerleştiriyorum ve muska şeklinde katlamaya başlıyorum. İlk başta biraz baskı yapmanız gerekecek. İç harcı dökülebilir ama sonrasında gördüğünüz gibi dökülme olmuyor. Büyük olanlar büyükler için ikramlık, ufak olanları da küçük çocuklar için hazırlıyorum. Sizler de dilediğiniz ve istediğiniz şekli hazırlayabilirsiniz. Evet, küçük muskaları da hazırladıktan sonra şimdi bir de dolgulu rulo hazırlıyorum ve birkaç tane de boş hazırlayıp sunum aşamasına geçiyorum. İç harcını pestilin üzerine serdikten sonra biraz baskı yapıyorum ki pestiller sıkı sıkı kalabilsin ve gördüğünüz üzere sıkarak, iyice baskı yaparak rulo haline getiriyorum ki pestiller dağılmasınlar. Buna özen gösterelim lütfen. Şimdi uç ve baş kısımlarındaki orantısız bölümleri de aldıktan sonra istediğim büyüklükte dilimlere ayırıyorum.
Evet, birkaç tane de böyle yaprak yaprak kestim. İsterseniz böyle de çok güzel atıştırmalıklar oluyor. Gördüğünüz üzere gayet ince, şeffaf ve parıl parıl ve oldukça da lezzetli. Dilediğiniz şekilde görüntü verebilir ve buzdolabında dört beş aya kadar saklayabilirsiniz. Dilerseniz buzluğa kaldırıp dondurabilir. Daha uzun vadede de saklayabilirsiniz. Umarım tarifim ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.